8 Eylül Manisa'nın kurtuluşunun 103’üncü yılı kutlama programı için toplanmış bulunuyoruz.
Çelenk yerine! Duralım! Var!
Bugün tarihimizin en şanlı sayfalarından birini, güzel şehrimiz Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 103’üncü yıl dönümü gururla, coşkuyla ve minnetle kutlamak için bir aradayız. Milli mücadelenin en gurur verici sayfalarından biri de 8 Eylül 1922'de Manisa'mızda yazıldı. 8 Eylül 1922 sadece bu şehrin özgürlüğe kavuştuğu tarih değil, aynı zamanda vatan sevgisi ve bağımsızlık inancıyla kenetlenen milletimizin azim ve kararlılığının tüm dünyaya ilan edildiği, Manisa'mızın küllerinden yeniden doğduğu gündür. Bu tarih Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Manisalı kahramanlarımızın ve aziz şehitlerimizin canı pahasına yazdığı büyük bir destanın simgesidir. Düşman işgalindeki Manisa'mız çok büyük acılar çekti, yakıldı, yağmalandı. Ancak asla pes etmedi. 8 Eylül'de şehrimizin bağrındaki düşman hançerini sonsuza dek söküp atan tüm kahramanlarımızı rahmetle anıyor, aziz hatıralarının önünde saygıyla eğiliyorum. Bu anlamlı günde kutsal vatan topraklarımızın bağımsızlığı için kahramanca mücadele eden, başta Cumhuriyetimizin kurucusu, ülkemizin kurtarıcısı Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını, aziz şehitlerini ve milli mücadelemizin tüm kahramanlarını rahmet, minnet ve saygıyla anıyorum. Gazilerimize sağlıklı ve uzun ömürler diliyorum. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi bir kez daha sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Manisa'mızın düşman işgalinden kurtuluşunun 103’üncü yıl dönümü kutlu olsun. Sağ olun, var olun.
Güzel şehrim Manisa, Saruhanoğulları Manisa demiş şehri, kültür şehri, festivali ve şehzadeleri. Mesir macunuyla Hafsa Sultan'a şifa, bir başkadır şehrim Manisa.
Ellerimi uzatıyorum daha ötede, son duraktan biraz daha ötede. Gücümün, kuvvetimin kesildiği yerde karşıda Mustafa Kemal'i görüyorum.
Girmeyeceğim oğlum.